Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istakâmû tetenezzelü aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cenneti lletî kuntum tu'adûn. Sadakallâhul azîm. Ne buyurur Cenab-ı Hak, ne öğretiyor? Diyor ki, benim bir iyi kulum vefat edeceği vakit buyurur. Cennetten buyurur, rahmet melaikeleri cennet kefeninden gelirler buyurur. Korkmasın diyerek demetlerinden de geliyorlar. Sonra akrabaları, anası babası, sevdiklerini de Allah gönderiyor buyuruyor. Cenab-ı Hak tarafından ben gönderiyorum diyor. Ne diller? Korkmayın, mahzun olmayın. Müjde olsun sana bak, Cenab-ı Hakk'ın vaad ettiği cennete seni götürmeye geldik deyince öyle artık gülmeye başlıyor. Nahnu evliyâukum fid-dünya vel âhire. Bizi yabancılamayın. Sizin asıl dostunuz melaike-i kiramdır. Dünyada ve ahirette. Bak seni bu kadar musibetten muhafaza ediyoruz. Sen giderken peşine geliyoruz. Sen haberin yok. Bizden bilmiyorsun ama bizden büyük dostun yok diyorsun. İşte seni cennete götüreceğiz. Canın ne isterse hepsi orada deyince artık çıldırır ölecek adam. Ölümün acısını unutur. En güzel tatlı günü olur o gün. Candan kavga ediyor. Çıksana diyor. Ne bekletiyorsun beni? Çık ben cennete gireceğim. İyi adamlar ölürken nefesini dışarı verir. Nereye yapıyor belli mi? Canına diyor ki ne durursun? Bekletiyorsun beni diyor. Fena adam ölürken nefesini içeri alır. Çıkma diyor, gitme diyor.